Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz yeni bölümde neler olacak? Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayınız. Behzat'ın ölmeyeceğini geçen bölüm analizimde dile getirmiştim. Öyle de oldu. Behzat ölmedi. Alparslan için intikamından vazgeçti. Behzat toplantı çıkışı İlyas ile birlikte kendi evlerine gideceklerdir. İlyas ile Ömür'ü barıştırmak için, fakat Şahin Ağa ise Alparslan'ın içeride bıçaklandığını Hızır Çakırbeyli'ye söylemek için evlerine gidecektir. Bu olayı duyan İlyas ve Behzatgil hastaneye gideceklerdir. Ömür ile İlyas hastanede birbirine destek olacaktır. Alparslan kendine gelmeye başladıktan sonra Didem gözüne çarpmıştır. Didem de Alparslan ile konuşmak için heyecanlıdır. Alparslan bu sıcaklığı hissedecektir ve Didem'e karşı içinde hisler oluşacaktır.